Merhaba arkadaşlar, ben şimdi dışarısı için hazırlık yapıyorum. Saat 11.30, 12'de online mukabele var, ona katılacağım. Ve o biter bitmez dışarı çıkacağım için hemen şimdi hazırlık yapıyorum. Böyle yıkanmış üzümlerim falan var. Esin de içeride Ramazan takviminden çıkan oyuncağıyla oynuyor. Hatta onun videosunu da çektim. Tam buraya eklerim. Ve açabilirsin.
Algın geleceğim.
Al.
Ben yaptım. Ne çıktı içinden?
Bir oyuncak galiba.
Oyuncak. Ne?
Tamam.
Pardon. Bir tane daha bir şey var. Çikolatalar. <laughs> Usta çikolatası nane.
Evet.
Bu ne?
İp.
Ne ipi?
Bilmiyorum. İçinde galiba kolye var. Onu bulacağız. Ha? At bakalım çöpe.
Bakma anne. Sim. Ama bu sim ne işe yarayacak?
Şimdi bakacağız. Bak bunda da soru işareti var. Bu sürpriz olan. Şimdi bakalım nasıl yapılıyormuş.
Ama şimdi dursun. Tamam. Tabii de iple yakalayacak.
Bak şimdi nasıl yapacağız biliyor musun?
Nasıl?
Şimdi ben buna şuraya kadar su koyacağım.
Evet.
Sonra içine bunu dökeceğiz. Sonra bunu dökeceğiz. Ve karıştıracağız böyle. Çalkalayacağız.
Sonra bunu mu koyacağız? İçine.
Sonra ne olacak? Evet, sonra onu koyacağız. Resimleri dökeceğiz. Sonra ne olacağız? Bakacağız. Ben bir su getireyim. İçine bu tozu dökeceğiz.
Ne oluyor anne? Ne oluyor? Ne oluyor? Evet. Bak.
Şimdi bunu çalkalayacağız.
Ben çakalayacağım. Ben çakalayacağım.
Al çalkala. Hı.
<laughs> O da dökene bunu da.
Tut.
Yine geldi.
Evet, tut şöyle dökülmesin.
Tamam. Bir daha çalkalayacağız öyle değil mi? Dumanlar
Hı hı.
bu sene olmuştu, unuttuk.
Evet.
Sim. Sim. <laughs>
<laughs> Bunu da koyalım deniz kabuğunun içine.
İçine bir şey daha. <gasps> Ne oldu böyle?
Gitgide koyulaşıyor. Koy bakalım onu da içine. Tamam, karıştıralım. Ben bu oyuncaktan pek hoşlandığım söylenemez ama Esin bayıldı buna.
Hadi gel ne yapacağız?
Ha?
Durdurunca ne yapacağız? Bir tane mi sokacağım?
Şimdi içindeki hazineyi bul bakalım. Onu da yıkayalım, kolyeye takalım.
Bekle. Komşular yanımda gelmesin. Tamam.
Ew.
Buldum altın.
Buldun mu hazineyi?
Hani şunun içine dök.
Tamam. Ve onu yıka. Gel ipine takalım.
<laughs> Tamam.
Olay bu arkadaşlar. Biraz cıvık oldu sanki ama.
Sakın bakma. Dur. Hazineyi buldum sıra ben.
Buldu.
Ha, en sevdiğim slime. Bakın şimdi ne çıkacak. Aa, bir şey geldi.
Su aldım. Birkaç tane bardak aldım. Bir de bisküvi aldım. Bunları çantama koyacağım. Sonra mukabeleye geçeceğim. Oradan da hemen dışarıya çıkacağız. Videonun devamında görüşürüz. Topla onları.
Nasıl ama tertibinde.
Öyle mi? He. Bizi bekleyerek git. Bak kovandan aşağıya bir şey düşerse alamayız. Dikkat et. Kolyemizi de taktık.
Parayla mama nerede?
Şimdi buluruz onları. Gel. <laughs> Çok mu özledin kızım?
Çok özledim sizi. Biz de seni özledik. Böyle fotoğraf yapayım.
Şu patika yolu kullanalım Esin. Şurada bir yol var bak.
Ben burası mı?
Hı, kestirme.
İçinde 2 kaşık kırmızı toz biber var. O yüzden rengi böyle. İçine sarımsak tozu koyabilirsiniz ya da bir diş sarımsak sıkabilirsiniz. Yağ, tuz ve karabiber. Bunu da tavuğa bu şekilde yediriyorsunuz. Önce altlı üstlü her tarafına sürdükten sonra kalanı da hepsini üstünden tekrar geçiyorsunuz.
Nişastalı suyumu hazırladım. Kontrollü bir şekilde döküyorum. Sosum istediğim kıvama gelene kadar dökeceğim.